Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tam mevsimi olduğu için beyaz kiraz reçeli yapalım dedim. Hemen reçelimiz için gereken malzemelerimize bakıyoruz ve hep birlikte yapmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz kase ile tepeleme meyvemden vardı. Yine aynı kase ile silme olarak toz şeker kullanacağız. Ben üzerinden bir parmağını bu şekilde çekirdeğini çıkarmış olduğum ve bu tabağımı tepeleme olarak doldurduğum beyaz kirazımın üzerine birazcık boşalttım ki sulanmasını sağladım. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor çünkü. Birazcık sulanması her zaman iyidir meyvenin. Diğer çilek reçelinde de aynı şekilde tabii ki. Onda zaten daha uzun süre bekletmek gerekiyor. İnşallah onun videosunu da sizlerle en kısa sürede paylaşacağım. Hemen kalan şekerimi de üzerine ekliyorum tenceremin. Tabii ki kirazlarımın çekirdeklerini güzelce ayıkladım. Üzerine bir parmak kadar şeker ilavesi yaptım ve sulanmasını bekledim. Yaklaşık üç gündür bu şekilde bekliyordu. Üzerine kalan şeker miktarımı da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve sonra artık ocağıma alacağım. Tenceremi ocağıma aldım. Şöyle hafif karıştırarak şekerinin yavaş yavaş erimesini sağlıyorum. Şu an orta ateşte ve orta ateşte pişmeye devam edecek. Ve mutlaka eğer şey, reçel yapacaksanız mutlaka ve mutlaka bekletin derim. En azından bir günde olsa bekletirseniz içerisinde taneleri çok daha belirgin ve çok daha güzel görünecektir. Suyu da aynı şekilde bir o kadar berrak olacaktır. Artık şer, şer, şekerimizi de eklediğimize göre kaynamasını bekliyoruz. Reçelim kaynadı ve köpürdü gördüğünüz gibi. Bu köpüğün yok olmasını istiyorsanız ve reçelin hani çok fazla reçelden kaybetmemek istiyorsanız içerisine gördüğünüz gibi yarım çay kaşığı kadar tereyağı, margarin de olabilir, koyuyorum ve şöyle karıştıracağım. Hemen o köpüğünün sönmesini sağlayacak zaten. Ve bu şekilde reçelim hiç boşa gitmemiş olacak. Çünkü diğer türlü yüzündeki köpüğü almamız gerekiyor. Onu tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz. Köpüğünün sönmesini beklerken çok fazla da acele etmeyelim. Yani sönmedi diye hemen köpüğünü almaya kalkmayın lütfen. Yavaş yavaş söndüğünü, kaybolduğunu göreceksiniz ve ortada birleşecekler. Az bir köpük oluşacak ortasında. İsterseniz onu alabilirsiniz. Birazdan onu da zaten sizlerle paylaşacağım nasıl bir görüntü olduğunu. Gördüğünüz gibi köpüğü neredeyse tamamen kayboldu artık.
Üzerine limon sıkıyorum. Çok fazla da sıkmıyorum ki ekşi bir tat vermesin diye. Zaten reçelinizin kıvam alıp almadığını yavaş yavaş köpüğü kayboldukça anlayacaksınız. Aynı şekilde tenceredeki kıvam sizi şaşırtabilir, yanıltabilir. O yüzden gerçek kıvamını öğrenmek için bir iki yemek kaşığı kadar reçeli bir kaba alıp soğumasını beklerseniz çok daha net, çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Bu konuda da bilginiz olsun. Limonumuzu da ekledikten sonra bir beş on dakika kadar daha kaynamaya bırakıyorum reçelimi. Sonrasında kıvamı için bir kaba alacağım. Kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Reçelimiz artık oldu diyebiliriz. Bu şekilde bütün köpükler ortaya toplandığında ve büyük büyük göz göz olduğunda artık reçelimiz istediğimiz kıvama ulaşmış demektir. Hemen sizlere soğuyan reçelimin de kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi suyu berrak ve kendisi de top top duruyor şu an. Bunun sebebi de dediğimiz gibi birkaç gün bekletmemiz. Bu çok önemli. Lütfen bu püf noktasına dikkat edin. Eğer buna dikkat ederseniz zaten reçelleriniz harika ve muazzam olacaktır. Hemen şişeye alıyorum. Kavanozlara koyuyorum ve sonra sizlere minik bir sunum haliyle karşınızda olacağım. Reçelimi tabağıma ve şişeme aldım. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor ve suyu gayet berrak. Ve benim yaptığım reçeller genellikle üç dört sene boyunca gayet rahat bir şekilde bozulmadan kalabiliyor. Bu tarifimi denerseniz eğer memnun kalacağınıza kesinlikle eminim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın lütfen. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.